Evet, herkese günaydın. Pazılarımı görüyorsunuz ve gerekli olan malzemem bıçak ve tencerem. Bugün e, bizim buraların çok beğendiği ve yazları özellikle yapılan bir yemeği yapacağım. Pazılı yoğurtlu köfte ve şimdi pazılarımı doğrayarak işleme geçelim. Evet, doğradım pazıları, şimdi yıkayayım. Şimdi beş su bardağı köftelik bulguru bir kaba aldım ve şimdi tuzunu ekleyeceğim. Evet. Şimdi bulgurların üstünü geçecek kadar sıcak su ekleyip onların yumuşamasını bekleyeceğim. Evet, şimdi üstünü kapatıp bulgurların yumuşamasını bekleyeceğim. Evet, bulgur ıslandı. Şimdi de unu döküp yoğurmaya başlayacağım. Burayı. Evet, hamur bu şekilde hazır. Şimdi yapmaya başlayacağım köfteleri. Tenceremi suyla doldurup kapağını kapatıyorum. Evet. Altını da yaktım. Şimdi suyun kaynamasını bekleyeceğim. Evet, suyum kaynamaya başladı. Şimdi yaptığım köfteleri içine atacağım. Köftelerin birbirine yapışmaması gerekiyor. Pazıları içine atıyorum.
Şimdi sarımsakları soyacağım. beş diş sarımsak soydum ve şimdi bunları rendeden geçireceğim. Siz sarımsak dediğim gibi damak tadına göre değişiyor. İsterseniz daha az, daha çok veya hiç koymayabilirsiniz. Evet, sarımsakları da ezdim. Şimdi yoğurdunu ekliyoruz. Soğuk olması için buz ekledim bir parça. Afiyet olsun.